Oluşturduğu fiyat adımları düzgün yapmayacaktır. O yüzden buraya virgülden sonraki ilerleyen fiyat adımları altmış sekiz, yetmiş, yetmiş iki gibi veya altmış bir, altmış iki, altmış üç gibi virgülden sonraki fiyat adımını yazacağız. Virgülden sonraki fiyat adımı gördüğünüz gibi yirmiden sonraki bir hisse senetlerinde sıfır nokta iki olduğu için bunu sıfır nokta iki yazacağız. Şurada görmüş olduğunuz gridlerdeki o adımlar da buna göre yeniden düzenlenecek. Düzenlendi gördüğünüz gibi. Daha da büyük. Çünkü bunu yapmanız bazen karlılık oranınızı değiştirir. Tam diyecektim, gördüğünüz gibi karlılık oranımızı da değiştirdi. on beş gridde şu bu değerleri aldık. Bu değerler gayet güzel şu an. Değerler. Şurada eğer trailing ve stop loss kullanmayacaksanız bunun şurada görünmesinde kafa karışıklığınızı yaratmaması için sıfır yapmanız sizin kafanızın karışmaması için iyi olacaktır. Burada sıfır yazmanız ya da değerin olması bir şey ifade etmiyor. Buraları aktif etmediğiniz sürece. Şu an yaptık ve belirledik. Karlılık oranımız ve kar faktörümüz gayet güzel. Burada şuna dikkat ediyoruz. İki grid arası her zaman ben iki ile üç, yüzde iki ile üç arası olmasına dikkat ediyorum. Çok düşük olursa eğer çok fazla işleme girer. Çok çabuk stop olur, tekrar yukarı gider veya çok yukarı hızlıca giderken çok fazla aşağı, hemen hemen aşağıda sat yapar, karınızdan düşürür. O yüzden hani arasının iki ile üç, yüzde iki ile üç arası olduğuna dikkat ediniz. Şu burada iki tane değer var gördüğünüz gibi. Bir tanesi yüzde, bir tanesi de adım, fiyat ad-, adımı. sıfır nokta doksan altı ad, ad, şurada görmüş olduğunuz iki fiyat aralığındaki sıfır nokta doksan altı kuruşluk bir fiyat adım var. İşte bu bize trailing'de birazdan lazım olacak. İki tane grafik arası, aramız bizim sıfır nokta doksan altıymış. Bunu aklımıza alıyoruz. Şimdi trailing verdik. Bu karlılık oranı beğenmedim, ben daha çok arttıracağım diyorsan eğer, geliyorsun trailing'i aktif ediyoruz. Karlılık oranımız bu arada çok iyi aslında. Hiç trailing vermeye bile gerek yok ama aktif ediyoruz. Bakın aktif edince sıfır yapmaya başladı. Oran dehşet de değişti. Yani sıfırda aktif edebiliyorsunuz. Neydi? sıfır nokta doksandı. seksen dokuzdu. sıfır nokta dokuz yaptık. Çünkü zaten gridde verdik. Bizim amacımız gridin biraz üstünde verebilmek. Yani bunu bir nokta bir yaptık. Bakalım ne olacak? İş trailing'de güzel mi çalışacak? Böyle bir şey olursa çok fazla o işlem girmemiş olur. Aslında çok da iyi bir şey değil. O yüzden onu tekrar düşürüyoruz.
Bakın yüzde seksen beş sekiz nokta ikiye çıktı. Yani nerede? Birlik adımda. Birlik adımda kastımız şudur. İki çizgi arasındaki fiyat adımımız neydi? sıfır nokta seksen altı idi. Biz bunu birden yaptık. Yani ne demek istiyoruz? Satımımızı çizgiyi hemen çizgide değil de çizgi sıfır nokta seksen altı idi. Çizgiyi biraz geçtikten sonra bir noktasında yaptık. Yani biraz daha yukarıda yaptık. İz, iz sürdük. Yukarıda takip ettik. Orada sattık ve git, gitmiş de olabilir veya sattıktan sonra aşağıda düşmüş olabilir. Ama karlılık oranımız gördüğünüz gibi birlik adımda ne kadar arttı. Şu an o bizim ayarımız bu şekilde gerçekleşti. Neyi ayarladık biz? Vakıflar Bankası'nı ayarını yaptık. Nasıl yaptık? Adımlarını, fiyat aralığını belirledik. Fiyat aralığını belirledik. Hangi gridler üzerinde nereden yararlandık bunun için? O grafikteki üst ve alt adımlardan yararlandık aslında. yirmi dört ile yirmi yedi arasında çok dar bir yerde hareket etmiş. Ama biz gene de buna birazcık yukarı hareket yapar diye otuz sekiz verdik. Değiştirebilirsiniz. Hiç önemli değil. Hani burayı belirlerken yirmi yedi ile yirmi dört, yirmi sekizi aynı grafik süresinde değil de iki üç grafik, e, periyodun da takip edersek bize o daha çok yararlı olur. Bak o zaman on sekizde yirmi sekizmiş, şu an tam üst gridin olduğu yerde. Yani bu şekilde de yapabiliriz ama dediğim gibi bunlar size ön bilgi için vardır. Bu, bunu alt gridi yukarıya yirmiye çekip üstü otuz yapabilirsiniz. otuz beş yapabilirsiniz. Bu şekilde devam ettirebilirsiniz. Ama şu an yukarı yönlü hareket sezdiniz. Endeks toparlanıyor. Bunlara dikkat ederek de ayarlayabilirsiniz. beş dakikalıktaki değerler de gayet güzel. iki dakikalık değerlerimize de bakacak olursak iki dakikalık değerlerimiz de güzel. bir dakikalık değerlerimiz de güzel. Vakıfbank için, hisse senedi için de bakacak olursak eğer. Ayarlarımız bu şekilde. Trailing adımında dediğim gibi iki grid arasındaki fiyat farkını buraya yaz-, yazacağız. Trailing hanesine. Vakıfbank'ımızı bulalım. Şu an onunla uğraştığımız için. Onu yazacağız. Veya başka bir hisse senediyle uğraşırsanız onun da adımını buraya yazarsınız. Bunu kullanmaya da bilirsiniz. Önce bütün genel ayarları yaparken trailing adımını kullanmadan ayarlar ayarlayıp daha sonra ince ayarlarda bunları kullanmamız gerekir. Stop loss'a gelecek olursak eğer, stop loss'tan kastımız şudur. Belki Vakıfbank'ta çok yakın stop loss'lar olmamış olabilir ama mesela yukarıdan aşağı şuradan ad-, alım yaptık. Hisse düşmeye başladı. E burada da düştü. Tekrar düşmeye devam ediyor düşmeye.
Tekrar buraya da düştü. Yani biz düşmeye devam ettiğini gördüğümüz yerde kendimiz belirleriz. Yani yüzde yedi stop koydum ben. Yani hisse artık alım noktasına yüzde yediden daha aşağı düşmeye başlarsa stop ettireceğim diyorum. Stop loss koyarken de şuna dikkat edelim. Grid çizgilerin üzerine stop loss koymayınız. Şimdi yüzde iki nokta seksen dokuza stop loss koyarsanız hem hemen stop olup peşine alım yapar. Çünkü grid çizgisinde. Yani stop loss'ları genelde grid çizgisi ortalarına eğer kullanacaksanız, ben çok nadir kullanıyorum. Kullanacaksanız yani stop şey grid çizgisinin ortalarında kullanınız ki ortasında stop olursa gelsin alt gridden tekrar alım yapsın. Yapacak çünkü. Yani aradaki şu fiyat farkını arada kullan alırsınız. Ama çizgide yaparsanız da hiçbir manası olmaz stop loss kullanmanın. Bizim grid sistemimizin çalışma mantığına gelecek olursak eğer, grid çizgilerimizdeki çalışma mantığımız şu, şunu kapatıp çok sık işlem yaptırdığım bir işlem yapılan bir grid bulalım. Tınaztepe'ye bakalım. Bakın Tınaztepe'nin ayarları gerili olduğu için şimdi Tınaztepe grafiğine geçiş yapacağız. Tınaztepe'nin grafiğine geçiş yaptığımızda ayarlarımız otomatik yüklenecek. Tabi internetimiz buna el verirse. Evet, internetimizde bir kopma var. Şu an dolmaya çalışıyor. Yani kısaca demek istediğimiz mevzumuz o. Yani otomatik hisse senedi geçişlerinde ekranımız da yirmi tane hisse senedi ayarlarını yaparsak otomatik o hisse senedi ayarlarına geçiş yapar. Eğer sizin yirmi tane hisse senedi içerisindeki ayarlarınız olmayan bir hisse senedine geçerseniz ilk hisse senedinin değerlerini ekrana verir. Yani çıkmıyor diye şey yapmayınız. Giriniz. Değiştireceğiniz hisse senedinin içerisindeki o değerleri atayınız. Bu şekilde yeniden girmiş olursunuz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Derken ekran geldi. Gördüğünüz gibi Tınaztepe'ye geçtiğim zaman artık benim direkt Tınaztepe'nin ayarları yüklendi. Tınaztepe'nin ayarları yüklendi. Mesela Karsan'a geçiş yapıyorum. Karsan'ın ayarlarının girili olduğu için mesela ayarlarımın içerisinde Karsan'ın değerleri yüklendi. Yani ve artık bir alarmla otomatik tetiklendirmek istediğim hisse senedim Karsan oldu. Ben alarmı kurduğum an Karsan'ın değerleri üstünden alarmım kurulacak. Yani oraya yirmi tane hisse senedini yazmam. O yirmi hisse senedinin de hangisini seçecek diye bir şey yok. O stratejimi otomatikman alacak. Grafiği üzerinde bulunduğun hangi hisse senedi ise onun üstünden alacak. Dikkat etmeniz gereken yerler dediğim gibi yüzde yetmişin üstünde karlılık, yüzde karlılık oranı, kar faktörünüz ikinin üstünde olsun. Trailing verebilirsiniz, onlar olabilir gibi değerler olur. Trailing iki fiyat, iki grid arasındaki fiyat adım farkını trailing yapabilirsiniz. Ama bunları ayarlarken önce hepsinin sıfır olduğunu varsayarak ayarlarsanız daha güzel olur. Örneğin her mesela her gridlerde düşüş, grid düşüşlerin bir kere bizim benim dinamik grid sisteminin mantığı kasa yapmamaktır aslında. Eğer piramitleme sisteminiz birse aldığını satmadan yenisini almaz. Veya sat, aldığınız aldığını sattıktan sonra grid'e tekrar alabilmesi için gridin altına düşüp kurulması gerekir. Bakın burada sattıktan sonra tekrar alım üst gridde yapmıyor. Bu artık bir üst grid'e gidip <clears throat> alımı nerede yapıyor? Örnek mesela şurada sat, satılan bir Karsan hissesinin yeniden alım noktası alım yeniden üst grid'e değdi, alt grid kapanış. Yeni alım noktası şurasıdır. Yani gridin tekrar alabilmesi için kurulması gerekir. Kurulum noktası burası. Buradan tekrar aldığını gelir bu sefer buradan satar. Satımlarda bir üst grid, alımlarda bir alt grid ana hedeftir her zaman. Piramitleme sisteminiz şu an burada görmüş olduğunuz az önce denediğimiz için piramitleme sistemimiz, üçlü piramidlememiz aktif. Bunu sıfır, bir yaparsanız her gridde alır, verir. Dediğim gibi kasa yap. Birinci gridi satmadan tekrar ikinci gridden alım yapmaz. Düşüşler için de geçerli bu.
Her gridlerde alsın isterseniz eğer alım noktasından sonra kaç, kaç tane piramit isterseniz o kadardan alım yapacaktır. Onlu piramit derseniz size on tane çizgi tek tek alt çizgilerden alım yapar. Sonra bunları tekrar on çizgide satım yapar. Gördüğünüz gibi alt bir gridde aldı, alt bir gridde aldı. Her düşüşte almaya başladı. İkinci bir gridden daha tekrar aldı. Tekrar alt gridden aldı. Düşüşlerde al-, alarak kasa yapmaya başladı. Daha sonra bu aldıklarını yukarı çıkışlarda artık gridlerde vermeye başladı. Verdi, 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 verdi. Bu şekilde de kullanabilirsiniz. Yani bunu kullanırken ama bu sefer e, hisse miktarına dikkat ediniz. Yani kasanızdaki fiyata göre hisse miktarı belirleyiniz bu, bu ayarları kullanırken. Dediğim gibi bütün hepsindeki temel amacımız kar etmek. Toplam karlılık oranı yüzde yetmiş, tekrar hatırlatıyorum. Kar faktörünün yüzde dört, dört kat, iki katının üstündeki her değerinizde bu dinamik grid botunuzu güvenle çalıştırabilirsiniz. Tekrardan ikinci bir kapanış gibi olacak. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.